Arkadaşlar bugün sizlerle saklambaç videosu çekeceğiz Mete'nin evinde. Ee, şimdi arkadaşlar Mete sayacak, ben de saklanacağım ama ben ilk başta boynumu küçülteyim, bir dakika. Ay. Çok küçük yapmam lazım. Hı, tamam. Evet, Mete ile aynı boydum. Hadi Mete, sen şimdi ona kadar sayacaksın, tamam mı?
Esiyor. Nereden geliyor?
Hadi yirmiye kadar sen, ama normalde de git şuraya. Bak şimdi dön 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 dön. Şuraya dön, şuraya dön. He, şuraya gideceksin, gözlerini gerçekten kapatacaksın ama.
Buraya. Ya gerek yok gözlerimi kapatmaya.
Hayır, görürsün ama. Tamam, yirmiye kadar say.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, on bir, on yirmi altı say.
Bir dakika. Hayır dur, dur lütfen daha şey yapma. Yap, saklanamadım. Hadi hadi.
Gözlerim niye açmıyor? Gördün mü oluyor?
Sen sus, sen, sen görme beni.
Gizli oluyor. Salona girmek yok. Salonda bir yere saklanamazsın. Salona bakıyorum.
Tamam.
Nerede?
Saklandım.
Salona. Bu kameralarla bulmayacağım tabii. Gideceğim. Neredesin? Yok, burada da değilsin.
Son beş dakikan. Bulamazsan yine sen sayacaksın. bir, iki, üç, dört, beş, beş.
Dur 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 dur. Dur. Ya bir dakika, böyle bir gizli yer vardı. Çıkırt diye bir şey duydum.
beş çıktı. beş çıktı, tamam, bitti.
Dur dur dur, yukarı çıktım. Yukarı mı çıktım? Yok. Açamazsın zaten. Burada. Yeter artık. Neredesin? Ha, galiba buldum. Çıkma, çıkma. Dur. Dur, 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 dur. Buldum yerini, buldum, buldum, buldum. Aha.
Sana ne vereceğim? Aa, sayılmıyor. Bulamadın. Saniyeye geçtim, ben sana beş saniye burada bulamazsan dedim. Sen yine sen sayacaksın dedim. Bir dakika ama ben tırmanamadım. Hadi yine sen sayacaksın.
Kaça kadar bu sefer ona kadar sayacağım.
otuz. Evet, otuz.
Artıyorum.
Hadi.
Salona bakıyorum. Ay, salona bakıyorum.
Hayır, bu kameralarla bakmak yok.
Salona bakacağım.
Sak saklanınca yok. Saklanana kadar yok, hayır. Saklanana kadar bakmayacaksın.
Ha, burada saklanmak yasak ama.
Haksızlık. Haksızlık. Haksızlık.
Tamam lan. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz.
Hızlı hızlı değil.
Ne yapıyorsun? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi. yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz. otuz bir, otuz iki, otuz üç. He öyle bakalım sen sana soruyor saklanmayı bilmiyorum.
Ama sen baktın.
Bakmadım görmedim.
Baktın Mete.
Bakmadım görmedim.
Mete baktın gördüm.
Bakmadım.
Baktın.
Sadece böyle yaptım. Ben görmedim yani şimdi bulamayacağım. Neredesin? Neredesin? Burası olmaz. Aşağı mı inemiyor? Şurada şey mi bak. Aha. Yokmuş. Bunun içinde misin? Onun çeşmesi olması lazım.
Evet.
Asansörle geziyor. Asansörle gidiyor.
<laughs> Ebeledim.
Bitti. Üf.
Ya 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 ya.
Lan!
Hadi şimdi sen saklanacaksın, ben seni bulacağım.
Niye öldüm ben? Merhaba doğdum. Ev sahibi benim. Ev sahibi benim. Şşş, amma küçüğüm.
Hadi bakalım şimdi sıra bende, tamam mı? Ben sayacağım.
Say.
Saklanacağım.
Say.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz. Önüm arkam sobe saklanmayın ebedir artık yani.
Var var. Ben böyle bir duvarların şeyine yaptım. Duvarlardayım. Hep istediğin gibi bas. Beni bulacak, bulamayacaksın. Çünkü ben siyah oldum. Yüzümü de çıkardım. Şimdi beni göremeyeceksin. Kıpırdasam bile göremeyeceksin.
Bellisin, siyah bir yerdesin.
Ay buradayım ya.
Ne?
Bakma. Bu bilgisayarın ekranına bakamazsın zaten.
Bakarım.
Ama sen çok büyük haksızlık yaptın.
İstediğin gibi bak, göremiyorsun zaten.
Duvarda mısın?
Duvarlardayım böyle. Denizlere bakıyorum. Şu anda denizlere. Denize bakıyorum. Mükemmel deniz. Denizde saklanıyor olabilir belki.
Dışarı çıkamazsın. O kadar da değil yani.
Ne yapacağız? Evin içinde mi saklanacağız?
Evet. Buldum.
Oyun kasıyor. Bir dakika bir dakika. Oyun kasıyor. Oyun kasıyor. Oyun kasıyor. Oyundan çıktım. Çıktım.
Evet. <laughs>
Nefes çekeceğim şimdi vallahi seninle.
Hadi hadi hadi. Gel buraya.
Ya şu ekrana bakma ya.
Bakmadım.
Nasıl?
Hem ben zaten seni nerede anladım biliyor musun?
Bakıyorum.
Şöminenin içinde anladım. <laughs> Hadi sıra sen say.
<laughs> Şömine içine giremem ki ben.
Evet giremiyorum. Ev süren bitti mi?
Niye?
Başka ev al.
Bizim için en güzel ev bu bence.
Bence de çok büyük.
Büyük.
Büyük ev. Bak arkadaşlar bu ev aldı.
Ya oğlum keşke gizli yerli bir ev alsaydım.
Kamufle. Kamufle. Aynen.
Şu bak premiumsuz sen alsana, ben bunu iptal etsem.
Hangisi?
Bak premiumsuz. Bu, bunda çok gizli yer var.
Hayır. Hayır, bu kalsın, bırak.
Sileceğim şimdi.
Hadi şimdi şey, beni ev arkadaşı yap ama.
Zaten ev arkadaşım.
Değilim.
Nasıl değil?
Bak ışıkları kapatamıyorum.
Ne yapayım? Al al al. Al Romet.
Tamam.
Dur boyunu biraz büyütsek mi? Çok fırlıyor ya.
Yok buraya saklanmayacağım.
Dur.
Ne? Hadi say.
Abi bunun şömine içine girebiliyorsun. Ha, girilmiyor.
Tamam sen orada say. Sen orada say.
Yok yok. Şömine içine girilmiyor zaten.
Yukarı katta sayalım bence bu sefer. Çocuk odasında.
Ama işte kim başlıyor ilk baş?
Sen. Çünkü sen diğer önde yapsın gerçekten.
Bir dakika. İlk baş.
Kameralara bakmak da yok ama.
Kameralara bakarım.
Bakma.
Bu benim evim.
Ama bakarsan çok haksızlık oluyor.
Görmüyorum ki zaten, gizli yerlerin içine bir şeylere giriyorsun.
Hmm. Hadi.
Sadece bir şeylerin içine gireceksin.
Tamam sen orada hadi şey yaparken ben de gireyim.
Gizlini görürsem gelmiyorum. Bak saçımı sileceğim. Ha, saçımı zaten sildik. Şu yüz. Nerede? İşte burada.
Tamam.
Başlayacağım bir dakika bekle.
Tamam.
Lan Piggy. Bu ne? Bu mu?
Bu biraz daha altta.
Ben girdim yerime.
Bu galiba bu, bu. Bu değil mi? Bu değil mi? Bu değil mi?
Ben saklandım valla.
Hadi mi? Tamam. Bu mu? Bu mu? Hadi yapıyorum bak.
Tamam.
Oğlum bu mu? İkimiz ikimiz evet mi? Al bunu sil. Benim internet çok şey ya. Bu ne lan? Bu mu? Ya göremiyorum ki. İlk başa koyar insan. Hadi sonra yükleniyorlar zaten. Ben başlıyorum. Heh, geliyor. Dur gelsin. Bana neydi yap? Yapmış. Ama daha yüklenmiyor. İnternetim o kadar zayıf ki.
Evet, internet çekmiyor.
Ben sayıyorum hadi. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört.
Say say.
Bu sefer elliye kadar sayıyorum. on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz, otuz bir, otuz iki, otuz üç, otuz dört, otuz beş, otuz altı neredeyim ben?
Tamam.
otuz altı, otuz yedi, otuz sekiz, otuz dokuz, kırk. Benim odama girmek yok ama. otuz sekiz, kırk mıydı? Ha, kırk bir, kırk iki, kırk üç, kırk dört, kırk beş, kırk altı, kırk yedi, kırk sekiz, kırk dokuz, elli. Önüm arkam sağım solum sobe. Saklanmayan ebe.
Hadi bakalım arkadaşlar, bizi bulabilecek mi? Bulabilecek mi?
Şöminenin içine girmedin değil mi? Şöminenin içinde olabilirsin bak. Tamam yapma.
Vallahi girmedim mi?
Ne lan? Oha. E, tüm evlerdeki şöminenin içine giriliyor. Şşt. Ya boyu biraz büyüt büyüt. Heh. Bu kadar yeter. Çok fırlıyoruz. Ay!
Ebe!
Nasıl belirledin lan?
Ebeledim. Ha! Ha!
Çiçeğin içine girmiş. Hadi bay bay. Sana bay bay, ben gidiyorum.
Git.
Ben gitmiyorum. Oyundan çıkmıyorum. Buraya yapar mısın?
Kamufile.
Sare.
Kamufile.
O gizli evi yap.
Kamufile. Kamufile.
Tamam mı? Mavi olacak. Onda çok gizli yer olduğu için çünkü girme oraya gidiyor.
Al yol gidelim.
Arkadaşlar bu ev yaptım.
Roommate ver.
Dur. İnternet çok yavaş. Abi ben yedim. Evet arkadaşlar şimdi geliyoruz. Ban yedik az önce, ban ban. Oyna. Evet arkadaşlar hemen e, evi yapayım. Giriyor mu Mete?
Ay ay.
Evet arkadaşlar burada videomuzun sonuna geliyoruz. Buraya kadar izlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. Konuşamadım birden ya. Evet arkadaşlar bay bay. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bildirimleri açmayı unutmayın. Unut unutmayın. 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 Ee, bu kadar arkadaşlar. Yorum yazmayı da unutmayın arkadaşlar. Sizleri çok seviyorum. Bay bay.